FC 26'da ikon kartlar, yeni ikonlar neyi değiştirir? İbrahimovic.
Yani geçmiş oyunda oyunun metasının biraz şuna döndüğünü görmüştük. Kafayla indirebilen oyuncular. Özellikle Erling Haaland olsun burada örnek verebileceğimiz. Burada işin piri Zlatan İbrahimovic olduğu için şimdi çift forvette İbrahimovic'in indiremeyeceği top olmayacak. Yanındakini gol kralı yapacaktır.
Alex Morgan.
Kadın futbolunun en büyük efsanelerinden birinden bahsediyoruz. Yani bence Putellas'tan, Bonmati'den daha iyi bir kart bizi bekliyor.
Toni Kroos.
Bir efsane ama ikonlar arasında ne kadar zirveye çıkar emin değilim. Oyunun başında kullanılabilir bir kart olacak ama ilerleyen zamanlarda Toni Kroos'un çok da kullanılacak bir kart olacağını düşünmüyorum.
Totti.
Benim çok sevdiğim ikonlardan birisi olacak. Çok bekliyordum ama Baggio ile aynı kadere sahip olacak diye düşünüyorum. Oyun biraz haksızlık yapacak. Uzaktan plaseleri, şutlarıyla zevk verecektir ama herkesin tercih edeceği bir kart olmayacaktır.
Oliver Kahn.
Oyunun şüphesiz en iyi kalecilerinden birisi olacak. Hatta en iyi kalecisi olabilir. Yani Yashin'in özellikleriyle Van der Sar'ın özelliklerini birleştirin. Oliver Kahn ortaya çıkar. Bence oyunun kalıcı olarak en iyi kartlarından birisini göreceğiz.